Peki şeytan ne ister? İşte konumuz o. Şeytan bütün insanların huzursuz olmasını ister. Şu dünya hayatında, ahiret hayatında da mutlaka kendisiyle beraber cehenneme gitmesini ister. İşte bunun için insanları kandırmaya çalışır. Ve insanları bir takım şeyler vaat ederek genellikle kandırmayı da başarır. Bu onun vaat ettiği şeylerin adına istidraç diyor Kur'ân-ı Kerim'imiz. İstidraç dediğiniz zaman Rabbani ilimlerin, irfanın yaşayıcıları olan Allah'ın evliyasında görülen şeylerin zulmani olanlarını onların yaşaması. Allah'ın yolunu nurlar içinde görürsünüz. Şeytanın yolcuları da şeytanın yolunu nurlar içinde değil karanlıklar içinde görürler. Ve adlarına kâhin denilen insanlar duymuşsunuzdur. Kâhin. Bu kâhinler geleceği keşfetme yolunda olan insanlar. Ve bu kâhinler ya da başka bir adında astrolog, astroloji demiyorlar mı bu şeye? Yıldızlar ilmine. İşte bunlar o yıldızlar ilminin ötesinde cinlerle, süfli cinlerle ilişki kurarak geleceği öğrenmeye çalışanlar.